yetmeyeceklerinden sorumlu değiliz.
Hı hı. Siz bu şeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Her dinin, daha doğrusu üç dinin bu farklı yorumuyla meydana çıkmış tarikatlar neticesi kut-, meydana gelen kutuplaşmalarda böyle kan dökercesine ki dökerek, e, birbirlerine girmesi nasıl değerlendirilir yukarıda Allah katında acaba diye merak ediyorum.
E, Kur'an'daki ayet de var. Yani e, fırka fırka olanlarla senin hiçbir ilişkin olamaz. Yani dinini böyle parça parça edenlerle senin hiçbir ilişkin olamaz deniyor Peygamberimize. E, bu diğer e, dinlerin içindeki fırkalar için de geçerli.
Tabii.
İslami açıdan da bu tabii ki Yahudi Hristiyanlık açısından da farklı olması mümkün değil. Bu dinin içinde e, bölük pörçük olup da birbirlerine düşmesi insanların, hele hele bunu bir birbirini öldürme seviyesine gelmesi hiç e, yani toleransla bakılabilecek bir şey değil.
Allah adına.
Bu tablo hepimizin düzeltmek için uğraşması gerekli bir tablo. Yani Müslümanlar için en büyük sorunlardan biri tekfirleşmedir. Yani bana göre. Bu karşılıklı kafir ilan etme dediğimiz hadise.
Hmm.
Şunu bilmemiz lazım. Dini indiren Allah. Kur'an'ı vahyeden Allah. Fakat biz dini anlamaya kalktığımızda yaptığımız yorumlar insani.
Hmm. Hmm.
Allah Kur'an'ın doğru olduğunu bize garanti ediyor, kendi vahyi olduğu için. Kur'an'a güvenebileceğimizi garanti ediyor. Fakat hiçbir insani yorum Kur'an'ın kendisi kadar kendisi kadar değil, kendisi gibi garanti altında değildir. Bu da şu demektir. Yani insanlar yorumlarında Kur'an'ı anlarken yanlış yapma ihtimalleri var.
Hı hı. Hı hı.
Biz Kur'an'a iman ediyoruz. Her insan insanların yaptığı yorumların doğru olduğuna iman etmiyoruz.
Hı hı.
Bu da şu demektir, eğer ki ona, olaya böyle bakabilirsek. Yani insanların mezheplerde, tarikatlarda, bireysel olarak bazı alimlerin yaptığı yorumlarda hata olma ihtimali var. Zaten hata olmamış olması mümkün değil. Çünkü aynı konuda farklı yorumların olduğu birçok husus görüyoruz.
Hı hı.
Buna bu şekilde bakarsak e, bence öncelikle mezhepçi, tarikatçı, bağnaz bir yapıdan e, kurtulmamızda bu faydalı olabilir.
Hı hı.
Yani bağnaz yapıdan kastım şu. Bir konuda be, e, benim işte tarikatımın şeyhinin, mezhebimin söylediği Kur'an'ın kendisi kadar doğru deme bağnazlığından kurtulabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Olaya şöyle bakmamız lazım. Birçok tartışılmış konu var fıkıhta, onlara girmek istemiyorum. Ama bir konuda bir alim doğru söylemiş. Bir mesela İmam-ı Gazali doğru söylemiş olabilir. Birinde Muhammed Abdus doğru söylemiş olabilir. Birinde Fazlur Rahman doğru söylemiş olabilir. Birinde İmam Şafi doğru söylemiş olabilir. Birinde e, Abdülkadir Geylani çok güzel yorum yapmış olabilir. Birinde Muhammed İkbal çok iyi yorum yapmış olabilir. Yani Bir kişinin her konuda en doğru izahını yaptığını düşünmek, ondan sonra o kişinin kendisini putlaştırmaya ve o kişiyi körü körüne taklide götürüyor. Bana göre biz falanca en doğruyu bilen alim veya yüzde yüz doğru yapan bir alim bulup da ona bağlanmak yerine hangi konu var
Hı hı.
İslamiyet'te? Mesela Allah'ın sıfatları konusu mu? Kader konusu mu? Hangi konu? Konuyu alacağız. Bu konuda kim ne demiş bakmalıyız. O konuda hangisinin en mantıklı, en ayakları yere basan izah yaptığına bakmamız lazım bana göre.
Size göre. Size göre.
Konuya göre. Yani demek istediğim bir, bir konuda birinin, diğer konuda birinin doğru olabileceğini düşünmek bence müthiş bir ufuk açar. Çünkü bunun tersi akılla süzgeçten geçirme değil, mukallitlik dediğimiz İslam literatüründe, yani taklitçiliğe götürür.
Dogmatik olur.
O zaman ne olur? Siz konuya göre olaylara bakmazsınız.
Hı.
Şahıs beğenirsiniz.
Hı hı.
O şahıs ne dediyse hiçbirini hiçbir teraziden geçirmeden e, kabul edersiniz. E, benim dediğim tabii ki daha zor.
Hı hı.
Konu konu. Çünkü teker teker konu alıp da her konuda bakmak.
Zor tabii. Zor tabii.
Fakat dinin ciddi bir iş olduğunu düşünüyorsak, yani dünyevi dediğim gibi şirket kariyerlerinden, karizmalardan, şundan bundan daha ciddi bir şey olduğunu düşünüyorsak, e, o zaman birazcık da zahmet etmemiz lazım.
Hı hı. Herhalde. Ama çok zor. Zahmetten uzak.
Yani her şeyde şimdi insanlar istiyorlar ki dünyada yani dünyada e, şey yapan en basit mesela bir ev almak için otuz yıl kırk yıl adam taksit ödüyor.
Büyük boyutta bu. Armut piş ağzıma düştü.
E, mortgage'larda şeyde yani üşenmiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ahirette e, cennete talip oluyor. Allah'ın rızasına talip oluyor. E, dünyevi evden çok daha büyük bir şey. O dünyevi e, ev için verdiği zahmetin onda birini onun için göstermek istemiyor. Şimdi yani kimse kusura bakmasın. Yani kolay olsa da işte kolay yapmak <laughs> bizim elimizde değil. E, biraz da insanlar zahmete girecek.
Hı hı.
Yani bunun bir e, çaresi yok. Neye talibiz diye bakmamız lazım. Allah'ın rızasına talibiz. Yani bundan daha büyük bir şey olabilir mi?
Yok, kendi iyiliğine talipsin.
Cennete talibiz. E tabii.
Ya kendi iyi, Allah'a bırak, ona muhtaç değil o.
Tabii.
Kendi iyiliğimiz için bu zoru yapma. Zor mu o da bilmiyorum.
E, tabii biraz aklı çalıştırmak bazılarına zor zor geliyor.
Yani aklı kullanana zor değil bu, evet. Hı hı.
Bir de bunun daha da çok kolaylıkları da var bir yerden. Yani başta zor gibi gözüküyor ama bir insana komple aklınızı teslim edip de kabul etmeye çalıştığınızda, şimdi ben örnek vermek istemiyorum.
Hı.
Fakat size paket programdan öyle saçma, öyle abuk sabuk şeyler de çıkabilir ki.
Aha.
O bazı çok ünlü isimler diye sunulan isimler olmuş İslam literatüründe. Onlar kendileri mi söylediler, birileri onlara mı iftira attı bilmiyoruz.
Hı hı.
Onlara isnat edilen öyle abuk sabuk şeyler var ki. Bir kimse onlara e, ruhunu, benliğini, komple aklını onlara teslim ediyor bazen böyle kimselere.
Hı. Hı hı.
E sonra paket programdan öyle bir abuk sabuk şeyler çıkıyor ki din adına aktarılan.
Hı hı. Hı hı.
E bu sefer bir kısım dini imanını kaybediyor.
Hı hı. Ya tam tersi oluyor.
İnancını kaybediyor.
Evet.
O şahsı İslam'la özdeşleştirdiği için işte bu sorunlar çıkıyor.
Hı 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 hı.
Yani Başlangıçta bu tabii ki daha kolay gözüküyor komple taklit.
Hı hı.
Ama içinde böyle e, müthiş bir yan etkileri ve taşıdığı zorluklar da var e, başta sezilmeyen.
Hı hı.